Arkadaşlar herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Yeni yılın ilk videosunda size bendir akordu hakkında bir takım e, bilgiler aktarmak üzere karşınızdayım. E, tabii yeni yıldan e, mütevellit hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım. E, yeni yılın hepimize, bütün dünya halklarına sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini de dilerim. E, bendir akordu arkadaşlar önemli bir konu tabii ki. E, dersleri takip eden çok değerli bir dostumuzun e, sorusuna cevap niteliğinde aslında bu videoyu hazırladım. Bu anlamda sıkıntısı olan, bu konuyla ilgili soru işaretleri kafasında olan arkadaşlarımıza da e, yardımcı olmasını dilerim bu videomuzun. E, genel olarak arkadaşlar her şeyden önce şunu bilmeliyiz. Genel ritim dünyasında temel bir prensip e, söz konusudur. Bu prensip nedir? Bir kasnağa gerilmiş derilerden oluşmuştur ritim çalgıları arkadaşlar, vurmalı çalgılar. Genel olarak bu prensip e, takip edilmiştir. E, yani ilk e, gidebildiğimiz kadar geriye gittiğimizde de ilk karşımıza çıkan e, ritim e, aletlerinde, vurmalı çalgılarda da biz hep bu prensibi görmüşüzdür. Bir kasnak vardır. Bu kasnağa gerilmiş deriler vardır arkadaşlar. E, ve nihayetinde biz işte bendirden konuşuyoruz örneğin. Bendirde de bir deri var, bir kasnak var ve bir şekilde e, bu deri bu kasnağa oturtulmuş ve e, belli bir gerginlikte e, kalarak bu deri bizim istediğimiz tonları bize e, verebilir hale gelmiş. E, eski klasik e, yapılara bakarsak örneğin Afrika vurmalı çalgılarında e, bu germe işlemi, yani derinin kasnağa gerilmesini e, sağlayan mekanizma ipler üzerinden sağlanmış örneğin. Mesela herkesin profesyonel birçok e, perküsyonist arkadaşın da djembe diye telaffuz ettiği, aslında djembe diye yazılmasına karşın cembe diye telaffuz edilen ve birçoğunuzun da e, müzik mağazalarında ya da e, sokaklarda çalan bir, bir takım müzisyenlerin elinde e, gördüğünüz bir enstrümandır cembe. Bir Afrika vurmalısıdır. E, darbuka'nın atası gibi düşünebileceğimiz bir enstrümandır. Mesela orada ne kullanılmış gerginlik sağlanması adına? İpler kullanılmış. Biz ipli e, germe sistemini mesela askı davulla, e, davulda geleneksel müziğimizin e, önemli bir e, müzik aleti olan askı davulda da günümüzde kullanmaktayız. Ramazan davulu olarak da bildiğimiz askı davulda yine biz iplerle gerginliği sağlıyoruz.
Bizim kullandığımız bendirlerde e, genelde artık e, bir takım vida sistemleri kullanılıyor arkadaşlar. Al, alyan e, şeklinde de e, yapılar olduğu gibi dışarıdan e, bir takım metal parçalarla da e, deri ve kasnak arasındaki gerginlik e, sağlanabilmiş. Tabii e, bu yapılar sayesinde biz e, akort e, yapma şansına da daha kolay bir biçimde e, sahip olabilmişiz arkadaşlar. Benim şu an kullandığım bendir mesela alyan e, sistemiyle e, bu gerginliği sağlıyor. Biz akort yapacağımız zaman neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Örneğin sizin de böyle bir e, yapıda bir enstrümanınız olduğunu düşünerek söylüyorum şu an için. Bu örneği yani bu e, e, alyanlı sistemler üzerinden düşünelim. E, düm ve tek sesleri bizim iki ana sesimizdi, seslerimizdi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Biz düm ve tek sesleri üzerinden hep ritimsellikleri oluşturduk. Genel anlamda klasik öğretide arkadaşlar bendir çalarken. O yüzden biz ideal düm ve ideal tek seslerini bendirde duymak isteriz. E, akordu yaparken de biz e, düm ve tek karakterlerini baz alarak akort yaparız arkadaşlar. E, bu açıdan e, nasıl elde edeceğiz e, bu e, karakterize e, durumu? E, hepimizin kulağında bir tek sesi vardır, bir de güm sesi vardır arkadaşlar, bir düm sesi vardır. Burada biz tek sesini e, kulağımızda idealize ettiğimiz tek sesini e, şöyle bu alyan anahtarının hizasından, yani alyanın anahtarı şurada. Biz şimdi akort yapacağımızı düşünüyoruz. E, anahtarı taktık mesela alyanın yuvasına. Tam onun hizasından deriye, yani onun tam hizasına gelen noktaya biz e, bir tek vururuz arkadaşlar. Eğer bu tek sesi bize biraz düşük geliyorsa, biraz e, ton olarak düşük bir ton geliyorsa alyan anahtarını gereriz arkadaşlar. Alyan e, anahtarını çevirerek e, bu videoyu, vidayı e, ve e, sıkıştırırız e, ve bu kasnağı sıkıştırır e, ve bu anlamda deriyi germiş oluruz arkadaşlar. Bu işlemi yaparken tabii sesi alırız. E, ben şimdi akordumu değiştirmeyeceğim çünkü çalıştığım bir proje var. O proje e, içerisinde e, tutmam gereken seste kalmasını istiyorum bendirin. Ama hani e, değiştirdiğimizde bu e, buradaki baskıyı sesin değişeceğini zaten biliyorsunuz. Bu anlamda gerdiğimizde sesin değiştiğini hissedip e, idealimizdeki tek sesini burada elde ettiğimizde arkadaşlar aynı işlemi yan taraftaki e, alyanda da yine e, yaparız. Yani alyan e, Alyanın hizasına gelmiş olan bölgeden çıkartacağımız bir tek sesinin yine bir önceki tek sesiyle eşit olmasını amaçlarız. Buna dair gevşetmemiz gerekiyorsa anahtarla gevşetiriz alyanımızı. Germemiz gerekiyorsa da biraz daha sıkış, sıkı, sıkarız. Ve bu anlamda bütün teklerin aynı işlemi yaparak bütün teklerin aynı derecede bir tona gelmesini sağlamaya gayret ederiz arkadaşlar. Burgulu bir sistem varsa, buradaki metal bir yapı var varsa ve bu metal yapının ucunda kelebek diyebileceğimiz bir burgulu sistem varsa da anahtar kullanmadan aynı işlemi yine buradan teki baz alarak e, ideal bir tek elde etmeyi hedefleyerek e, buradaki burguyu çevirip gevşetip ya da gerip e, idealize ettiğimiz teki her yerde aynı tona gelecek şekilde ayarlarız arkadaşlar. E, bu anlamda işte anahtar eğer somun varsa yine uygun bir anahtarla e, bu işlemi e, yine gerçekleştirir sevgili dostlar. E, güm sesi zaten biz ideal bir tek burada oluşturduğumuz zaman ki e, bendirimizin tabii e, büyüklüğünü de e, baz alarak oluşturmamız gerekir bu tek sesini ve güm sesini. Yani bu bendir mesela ufak bir bendir, tiz bendir olarak geçer bu bendirler. E, çapı ufak bendir e, olduğu için. Çapı daha büyük bendirler bas bendir olarak e, telaffuz edilebilir. E, bas bendir zaten daha bas e, duyulacaktır. Tiz bendir daha tiz duyulacaktır arkadaşlar. Örneğin ben e, çalıştığım bir projeden kaynaklı belli bir seste bu e, bendiri tutmamdan e, kaynaklı e, şu anki bendirimin akordunun olması gerekenden biraz daha gergin olduğunu söylemeliyim. E, hatta bizim kenar diye telaffuz edilen e, yine bendirle aynı yapıya sahip ama daha tiz akortlu e, akortlanabilen kenar denen enstrümanların neredeyse seviyesinde bir tonda e, akortlu şu an bu bendir. Aslında olması gereken tonu biraz daha düşük seviyededir. Biraz daha e, e, ne denir? E, biraz daha bas gelmesi gerekir gümlerin. Tek, teklerin de biraz biraz daha e, bu kadar bu denli tiz gelmemesi gerekir, gerekir aslında. Biraz böyle kenar e, enstrümanı kadar gergin bu enstrüman şu an. Ama dediğim gibi çalıştığım bir projedeki e, kök sesini e, hedef alarak akort yaptığım için, akordu da bozmak istemediğim için proje şu an devam etmesinden ettiğinden kaynaklı. E, ben şu an akordumu değiştirmiyorum ama akordun nasıl değiştirileceğini sanıyorum anladık. Akordu bitirdiğimiz zaman arkadaşlar, yani biz buradan ne yaptık? Tekrar edeyim hemen hızlıca.
İdealize e, olacağını hissettiğimiz, yani kulağımızda idealize ettiğimiz bir tek sesini burada elde etmeye çalıştık. Gevşekti mesela, çok işte e, salıktı. Çok salık, çok e, gevşek ve bas gelen bir ses vardı mesela örneğin hani e, tekimizde. Gev, gererek orada biz e, daha tiz frekanslara ulaştık ve orada evet dedik, işte bu tek güzel bir tek. Bu teki aynı şekilde diğer yan taraftaki alyanla ya da vidayla e, o sistemi e, gererek yine e, tekrar ettik ve bütün vidalarda, bütün alyanlarda aynı sistemi devam ettirerek akordumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Çok tizse tabii ki gevşetiyoruz. E, çok gevşekse geriyoruz arkadaşlar. E, bunu yaptıktan sonra bendirin e, yüzeyine şöyle bastırıyoruz arkadaşlar. Basınçla, yani şöyle basarak e, akordu değişmiş olan bendirimizin akordunun oturmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir noktadır. Akordumuzu bitirdikten sonra ne yapıyormuşuz? Bendirin orta bölgesinden bastırıyoruz. Hatta şimdi ben çok yüksek bir ses çıkacağı için hani size e, birden rahatsızlık vermesini istemiyorum sesini, ama hani şu darpın çok daha kuvvetli bir şekliyle e, vurduğunuzu düşünün. Böyle vurarak, böyle pres yaparak e, bendirin ortasından tonun oturmasını, yani değiştirdiğiniz mukavemet e, e, alanının e, kasnak ve bendir arasında tam olarak yerine oturmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu konuştuğumuz konu e, bu tip anahtarla e, müdahale edebileceğimiz bendirler için söz konusuydu arkadaşlar. Tabi gelenekselde e, bu tip alyan ya da vida sistemleri kullanılmıyordu arkadaşlar. Gelenekselde e, şu an benim elimdeki erbane gibi herhangi bir akort sistemi maalesef yoktu eskiden. E, gördüğünüz gibi bakın burada hiçbir alyan görmüyorsunuz. Kenarda herhangi bir metal aparatlar da bizim baba dediğimiz e, yapıları da görmüyoruz. Yani bizim burada herhangi bir burgu sistemiyle bu e, erbaneyi akortlama şansımız yok. E, yeni bir enstrüman olmasına e, nazaran geleneksel algıyla, geleneksel yaklaşımla dizayn edilmiş, oluşturulmuş bir ya da yapılmış bir enstrüman bu enstrüman arkadaşlar. E, bu deri aslında hayvan derisi değil. Ben e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hayvan derisi e, kullanmıyorum e, özellikle bendirlerde. Bunun iki tane sebebi var. E, birincisi neme karşı çok duyarlılar. E, yani akort konusunda bizim en sıkıntıya düşmemize sebep olan konu nem konusu arkadaşlar. E, nemin insan vücuduna verdiği zararı da biliriz. E, nem zaten sağlıklı bir durum yaratmaz, sağlıklı bir koşul yaratmaz e, yaşamsal anlamda. Nem e, problemli bir e, ortam yaratır her zaman. E, her müzik aleti içinde, insanlar içinde, e, eşyalar içinde. Bu anlamda nemli ortamlardan eğer hayvan derisi e, kullanıyorsanız enstrümanınız özellikle çok daha rahat etkilenir. E, bu birinci sebep. Yani hayvan derisi kullanmaktan imtina etmemin e, temel sebeplerinin ilki budur. E, teknik bir konudur. Ama ikinci de e, şu anki günümüz şartlarında erişebileceğimiz birçok materyal var. E, ve ben hayvan hakları üzerinden de e, hassasiyetim olduğu için, hayvan e, tüketimiyle ilgili hassasiyetlerim olduğu için e, hayvansal herhangi bir e, yapıyla e, çok haşır neşir olmak istemiyorum açıkçası. E, deri de söz konusu olan konu deri de olsa e, tabii ki elimde bir takım enstrümanlar var. Hayvan derisinden yapılmış bazı e, enstrümanlar var. Ama hani e, ben e, eğer e, tercih şansım varsa hayvan derisi olmayan e, suni derilerden, e, suni derilerden oluşmuş birçok farklı yan sanayi ürünüyle oluşturulmuş farklı kumlu deri gibi derilerden e, oluşturulmuş enstrümanları tercih ediyorum arkadaşlar. Hem nemle olan e, ilişkisi e, açısından hem de hayvanlarla olan ilişkisi açısından hayvan derisi kullanmamayı e, tercih ediyorum. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar. Ama oldu ki hayvan derisi bir bendiriniz var e, ve akort yapma şansınız da yok. E, yaşınız belli bir e, kemale ermişse arkadaşlar, yani bu videoyu şu an izleyen yaşı küçük arkadaşlarımızın e, kati suretle bunu denememesini e, ifade etmek istiyorum. Yani on sekiz yaş altındaki arkadaşlarımızın böyle şeyler denememesini e, kati suretle e, vurgulayarak kullanılan yaygın bir tekniği göstermek isterim. E, bir ısı e, kaynağının on beş yirmi santim gibi e, bir seviyesinde e, hayvan derisi olan bendirimizi, yani herhangi bir akort şansı e, olmadığını e, tabii unutmadan söylüyoruz bunu. Bu konuyu bu şekilde algılayalım. Yani herhangi bir akort yapma şansımız yoksa herhangi bir aparatla, işte e, eski tip diyelim bir hayvan derisi bendirimiz varsa bir, bir ısı kaynağının üzerinde onu gezdirerek e, içine nüfuz etmiş nemden kurtulmasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken e, yüzey esnas, yüzey yani ateş olan bölgenin üzerinde e, bendirimizi gezdirirken elimizle de e, o e, ısının e, bendirin her alanına yayılmasını Şu şekilde bir işlemle sağlayabiliyoruz. Fakat bu e, işlem arkadaşlar e, ne kadar e, bendirin bir on dakika on beş dakika sonra gerilmesine sebep olsa da e, biz o ısı kaynağından uzaklaştığımızda e, tekrar o bendir eski haline, işte yarım saat sonra, kırk dakika sonra tekrar eski haline dönebiliyor arkadaşlar. E, bunu da belirteyim. Bu anlamda kumlu deri gibi, plastik deri gibi e, derilerden e, bendir kullanmak, o şekil e, bir derinin üzerinde olduğu bendirleri kullanmak nem konusunda bizim için e, daha mantıklı. E, bizi daha e, az sıkıntıya sokacak e, deriler arkadaşlar. E, benim akort konusunda söylemek istediğim bunlar. E, aklıma gelen başka da bir konu yok. Dediğim gibi e, biz özellikle bu şekilde bir bendire sahipsek tekleri baz alarak akort ediyoruz. E, her e, alyan veya her e, metal aksan hizasındaki teklerden e, aynı sesi elde edene değin akort yapıyoruz. Büyük hareketler yapmıyoruz. Yani e, anahtarı alıp böyle çokça, e, çokça çevirmiyoruz. Saat üzerinden düşünürsek hani çeyrek mertebelerde e, ufak ufak e, çevirerek e, alyanımızı akordumuzu yapıyoruz ve her yerde aynı tekin gelmesini sağlamaya gayret ediyoruz. Tuner e, programları var aplikasyon olarak arkadaşlar. Akort programları. E, akort programları sayesinde e, tuner yardımıyla da e, frekansları görebildiğiniz için arkadaşlar telefonda e, sizin e, hangi frekansta, hangi nota değerinde olduğunuzu o aplikasyon size gösterdiği için arkadaşlar tuner kullanarak eğer akort yaparsanız daha e, emin olabilirsiniz. Her tekin birbirine ne kadar e, ne kadar yakın olduğuna dair daha emin olabilirsiniz. E, bunu da belirteyim. E, ve bu anlamda dengeli bir düm ve dengeli bir tek e, oluşturmayı hedeflemeniz gerekir. Sizin idealinizdeki düm ve tek, yani düm gibi bir düm tabiri caizse tek gibi bir tek oluşturan, e, oluşturmayı hedeflemelisiniz bendirde. E, Davudi bir enstrümandır bendir arkadaşlar. Ve bu anlamda Davudi bir e, düm tonu e, iyidir. E, ben dediğim gibi bu bendir mesela olması gerekenden daha gergin. E, üzerinde çalıştığım bir projeden kaynaklı. Aslında e, daha pes olması gerekir. E, bunu da belirteyim tekrar. E, benim şu an için tabii bu prensip, hani bu konuştuğumuz prensip E, başta söylediğimiz gibi ritim aletleri arasındaki bu e, ortak e, noktadan, yani bir deri ve bir kasnak arasındaki ilişkiden kaynaklı. Hani bongonuz varsa e, yine bongoda da aynı prensiple hani her her e, baba dediğimiz bu aparatların hizasındaki teklerin aynı olmasını hedefleyerek akort yaparsınız arkadaşlar. İşte burada da bu anahtarla e, somunları gevşeterek ya da gererek akort yaparsınız. Prensip aynı prensip arkadaşlar. Bu arada yeri gelmişken e, bir müzisyen e, dostumuzun, yani derslerimizi takip eden bir arkadaşımızın e, sorduğu bir soru vardı. Hani e, darbukayla bu derslere eşlik edebilir miyiz? Başka vurmalı çalgılarla hani derslerinizi takip edebilir miyiz diye bir soru sormuştu bir dostumuz. E, yeri gelmişken ona da değinelim. Tabii ki e, derslerimize herhangi bir ritim aletiyle, hatta bir masa üzerinde ya da bir tepsiyle bile e, pekala eşlik edebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan tartım, tartımsal yapıları algılamanız ve ellerinizle bu tartımsal yapıları duyurabilmeniz arkadaşlar. Farklı e, müzik aletleri gayri ihtiyari farklı bir takım teknikler içinde barındırırlar. E, ama genel anlamda bu tartımları çıkartabilecek e, kadar eliniz eğer dönüyorsa o e, ritim aletine, pekala bongoyla da, e, işte darbukayla da, e, kahonla da, e, ki kahon da e, e, cembe örneğindeki gibi kajon yazılır, kahon okunur arkadaşlar. Hani onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Çok popüler bir ritim aleti. E, kajon diye yazılır ama kahon diye telaffuz edilir. Kahonla da pekala e, ritim derslerimize katılabilirsiniz arkadaşlar. E, önemli olan o tartımsal yapıların elinizdeki e, ortamda, işte masada dahi olsa çıkartılabilmesidir arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken belirteyim. Bu anlamda e, bu derse dair yine akort konusunda kafanıza takılan bir şey varsa, eğer benim eksik kaldığım bir nokta varsa lütfen e, yorum e, yazınız. E, sorularınızı e, çekinmeden sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince eksik bıraktığım, farkında olmadan eksik bıraktığım e, bir nokta varsa orayı da aydınlatmak isterim sevgili dostlar. E, şimdilik e, bu dersimizi ya da bu çalışmamızı ya da bu içeriğimizi burada noktalayalım. on zamanlı e, Türk sanat musikisindeki on zamanlıların ikinci bölümünde karşılaşmak üzere. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoşça kalın.